Evet sevgili oğlaklar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar sizlere çok teşekkür etmek istiyorum ve minnettarım bana verdiğiniz desteklerden dolayı. Çok kısa sürede inanılmaz güzel tepkilerle karşılaştım. Ve sizden gelen istek üzerine de arkadaşlar bundan sonra artık tek kart yerine haftalık yorumlarda 3 tane kart çekmeye karar verdim sevgili oğlaklar. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımızda bizleri neler bekliyormuş? 21-27 Ağustos arası sevgili oğlaklar. Sevgili oğlaklar, büyücü. Büyücü kartı arkadaşlar başlangıçtır, girişim kartıdır, fikir kartıdır, sanat kartıdır. Sanatla uğraşacağınızı, özellikle sanatçı arkadaşlar için sanatta başarıya ulaşacağınızı temsil eder. Ve bu arada arkadaşlar özel bir insan olduğunuzu temsil eder. Neden? Şimdi kartlarımı koyayım, nedenini size açıklayayım. Bakın büyücünün elinde bir tane asası var. Gökten, evrenden gelen enerji ve biz sadece aracıyız evrende ve evrenin enerjisini bakın yere doğru veriyoruz. Gördüğünüz gibi bakın güller açmış. Mükemmel arkadaşlar. Yani bu dönem hiçbir şeyden korkmayın. Özellikle şöyle söyleyeyim ben size. Herhangi bir konuda duygusal, iş konusunda, sağlık konusunda yani yaparım, başlarım deyin ve hemen başlayın. İşte atıyorum ertelediğiniz bir takım planlarınız mı var? İşte şu ay geçsin spora başlayacağım. İşte şu iş olursa şu işi yapacağım. Şöyle olursa böyle yapacağım değil. Bu hemen başlama kartıdır arkadaşlar. İlk adımı at, bekleme der. Ve arkadaşlar çoğu arkadaşın gözünden kaçıyor. Bakın büyücü kartı ayrıca negatif yönü de şudur. Büyüyü de temsil eder arkadaşlar. Size yapılmış olan herhangi bir şeyi de kötü, negatif enerjiyi de temsil eder sevgili oğlaklar. Hadi bakalım. İkinci kartımıza geçelim. İkinci kartımızda bizi neler bekliyormuş sevgili oğlaklar.
Ten of Pentacles arkadaşlar, yani tılsımların onlusu, toprak burcudur, toprak grubudur. Yavaş bir karttır. Fakat materyal, dünyadaki materyal şeyleri temsil eder. Yani elle tutabildiğiniz şeyler, para, ne bileyim cep telefonu, yani elle tutabildiğiniz materyal şeyleri temsil eder normal şartlarda. Arkadaşlar bu kart miras, bir veraset davanız vardır, sizin lehinize sonuçlanır. Zirve kartıdır arkadaşlar. İşinizde belki yükselir, bir terfi alabilirsiniz. Aile işiniz vardır, aile işinize dahil olabilirsiniz. Bu dönemde sevgili oğlaklar, kısa başarıyı temsil eder sevgili oğlaklar. Yani şöyle söyleyeyim, bir anda tahmin etmediğiniz bir şekilde popülerlik kazanabilirsiniz. İş çevrenizde, arkadaş çevrenizde veyahut online bir işle uğraşıyorsunuzdur. Yaptığınız iş bir anda çok popüler olabilir bu dönemde. Yeni iş kartıdır, kariyer atlama kartıdır, zam alma kartıdır arkadaşlar. Aile desteği kartıdır ve ev almayı da temsil eder sevgili arkadaşlar. Ama ev almayı temsil eder derken tabii bu dönemde Merkür Retrosu varken imzalı işler yapmak tabii ne kadar doğru onu bilemiyorum. Fakat önceden planlanmış bir şeyse herhangi bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Sevgili oğlaklar, hadi bakalım son kartınıza geçelim. Asaların dörtlüsü sevgili arkadaşlar. Asaların dörtlüsü hızlı karttır arkadaşlar. İletişim kartıdır. Bu dönem çok sosyal olacağınız bir dönem sevgili arkadaşlar. Gene evde vakit geçirebileceğiniz, ailenizle vakit geçirebileceğiniz bir dönem olabilir sizler için. Herhangi bir konuda kutlama yapacağınıza işarettir bu sevgili arkadaşlar. Dileğiniz varsa kabul olur. O mutlu bir hayattır. Taşınmayı, parayı temsil eder ve sonuç kartıdır arkadaşlar. Herhangi bir şeyin sonuca kavuşabileceğini temsil eder. Yani üç kelimeyle size şöyle özetleyeyim. Para, mutlu hayat, sonuç sevgili oğlaklar. Evet sevgili oğlaklar, bu haftalık yorumum sizler için böyleydi. Kanalımdan Ağustos ayının full videosunu izleyebilirsiniz. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.